Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Schedule 1 free sample oynayacağız. Parası 10 dolar yani ben nasıl vereceğim? Bunu <clears throat> baron çetesi yapalım. Baron insanı yapalım. Baronun ne olduğunu pek bilmiyorum ama bunda uyuşturucu yapacağız, evet. Bedava versiyon değil yani, tam sürüm değil. Tam sürüm değil dediğim yani bazı şeyler açık değil sadece. O kadar. Geç artık. <laughs> Bu çöpler bizim paramız. Paramızı alıyoruz, çöp kutusuna atıyoruz. Çöp kutusu değil. Bir de makine var, onu atıyoruz ve para kazanıyoruz. Ben biraz oynadım. Bir tane var ya. Şeyim vardı benim. Bayağı iyiydi. Tertemiz yapalım. Uyuşturucu satacağız. Çok da şişko olmayalım. Çünkü zaten <clears throat> gözümüzün rengi. Kaşımızın rengi. Oh shit. Kar pantolon. Sneakers. Burada pembe niye olsun, niye pembe? Yeşil. Evet. Bir de böyle yapalım. Evet. Bir mafya olduk. Mafya gibi yaptım kendimi. Öncelikle evet, tek yapmamız gereken bu çöpleri atmak. Aslında çöp oyunu diye de diyebiliriz fakat aslında çöp ya paran ikinci çöpten para kazanacağım. Sonra uyuşturucuyu satacağım.
Soylu gibi bir şey işte. Şu otellerde kalıyoruz biz. Ama kiralamamız lazım. Aha bak, şunların içinde dolar oluyor. Bismillah. Bak. 300 dolar. Yolumuzu bulduk kardeş. Hile kullanmıyorum zaten ben bu oyunda. Evet. Şimdi para daha çok çöp toplamak için şimdi para kazanacağız. Para kazanacağız. Tabii ki paramız var. 300 dolarımız var yani.
Aynen. Bundan teşekkür ederim. Ben uzanacaktım.
Bir şey diyemem. Evet. 387 dolarımız oldu kartımızda. Karttan. Ben buradan 3 tane bundan alacağım. Bu çöpleri toplayacağız. Bak. Bu bayağı bir para kazandırır bana. Şu çöpler var ya. Hiç bomboş. Şu çöpleri toplayacağız. Sonrasında para kardeşim. O gördüğüm şeyden ban yememek istiyorum. Ne olur yapmayın. Hızlıca topluyoruz. Bak, bak bu dolmuş ya bak. Bunu direkt buna geçiş yaptık bak. Evin sahibi biraz bir şeyler yiyor. Oğlum. <clears throat> Şehirde içecek falan mı tükendi? Ne oluyor oğlum ya? Hiç çöpler bomboş. Evet. Sigara izmaritidir. İzmaritidir falan filan. Onları <coughs> Allah oğlum. Bu şekilde basit para kazanımı yapabiliyoruz. Bir daha gece gibi polisler uyuşturucu kaçakçılığı var mı diye bakmaya geliyorlar. Madem bu uyuşturucu oyunu, neden bakmaya gelmesinler? Değil mi? Ben toplarken size bir like atın bu. O kadar çekiyoruz ya. Bunun inmesini falan bekliyorum ben bir de yani. Kim bekler? Oho, evet, şimdi gidip boşaltabiliriz. Bir tane makine alalım.
Evet. Şişe mişe. Ya oğlum niye bomboş? Şehir kıtlıkta falan mı ya? Şehirde herhalde soda üretimi durmuş. Soda veya işte yiyecek tatlı falan onlar üretimi durmuş. Baksana. Kolay para kazanalım kardeşim şimdi. Şimdi daha fazla para ihtiyacımız var. Kolay kazanalım. Burada gölet var. Göletin yanında çok çok çöp atıyorlar. Çünkü hayırsız bir ülke bu. Uyuşturucu satıyorsak tabii ki de hayırsız bir ülkedir değil mi yani? Ona bile tahammülü var. Ben yanayım ha, gevşek. Evet. Şimdi aha. Tele o dayımla konuş.
İyi canım.
Evet. Çöp kutumuza götürüyoruz.
Evet.
Üçlü üçlü götürüyorum. Bayağı para ediyor.
Evet.
Yalnız var ya şu 100 TL yapıyor. Şu anlık 200 TL kazanacağım. Biraz beklerim.
TikTok'tan attıklarımı izledin mi? Hı.
Evet. Sadece 100 TL kazanabildik. Neyse. 250 TL kazanıp kendime bir kaykay alacağım. Dur dur dur. Hırdavatçıya gideyim ben tekrardan. Bir de hırdavatçı neden kapalı bu? Hırdavatçıya gidip kendime toprak alacağım. Ve Bitki büyütme. Yani tütün bitki o yüzden. Bitki büyütme şeyinden al. Purchase bak soil. Winter. Bundan da bir de watering can. Bak. Soil. Bak iki plant before expiring diyor. Oğlum. Şundan da alalım. Pek işimize yaramayacak ama. Çünkü bitkimiz yok. Bir de biz bunu nasıl dolduracağız? Bak ya. O kadar da zengin değiliz. Ne bakıyorsun lan? Gevşek. Bakma daha iyi. Yahu. Benim akşamı beklemem lazım. Neyse akşamı beklerken de boş durmayalım o zaman. Toplayalım çöpleri. Çünkü anca akşam kiralanabilir. Biraz saçma olmuş. Sarılar. Bak ileride buraları kapatacaklar. Fakat beyinsiz oldukları için şuradan gidebileceğiz. Bak. Burada A var. Buradaki kanalizasyonda bayağı bir şey var. Böyle para ediyor işte şişe mişe. Şişeyle daha çok para ediyor. Kuluk. Kuluklar. Aha. Aha. Kuluk alırım ben hemen. Onun yerine. Sonra da evet 3'e tıkladık hemen. Oh, kahve şişesi bak. Basitçe geçtik işte buraya. Şırınga. Şırıngayı bilenler bilir. Yani neyle bağlantılı olduğunu. Gazolin. Bunun için level atlamamız lazım. Fakat nasıl level atlayacağız? Bizim polisin bizi kovalaması lazım. Level atlamamız için. Birazcık aksiyon olması. Oğlum çöpleri doldurun la. Çöpçüler çöpleri doldurmayın der ama ben doldurun diyorum. Dur. Heh.
Şöyle şöyle. Daha çok para kazanalım diye yapıyorum böyle bir şey. Gece alarm çalıyor bildiğin. Alarm çalıyor. Ve gece o alarmda direkt eve gitmeyenlerin, eve girmeyenlere polisler geliyor, evet. Mesela polis sadece benden şüpheleniyor. Neden? İşte onu da bilmiyoruz. Bu oyunun anlamı ne o yüzden? Ne olduysa. Kardeşim sigara izmariti benim izmarit sizin 50 kuruş aldığım sigara izmaritleri bana 1 dolar olarak geri dönüyor. He fakir köpek. He ben çöpçülük yaparak evime bakıyorum. Fakir köpek. 77 TL. Ulan kesin video 17 dakika falan oldu ama zaten keseceğim bölümlerde. Ya şunu da dökelim de hadi evimize gidelim artık, sıkıldım ya. 13 TL ver. Benim evime gitmem lazım. Polisler etrafta şimdi insanlar arıyor. Sadece beni arıyor işte. Ha, polis arabası. Polis arabası. Ya oha ya. Nerede, ne yapıyor bunlar? Şu polisler benim de buradan gitmem lazım. Ama bak yüzüne çakarım oğlum. Ha, oğlum açsana lan. Bu evenin yine sıçacağım şimdi. Aa! Allah'ım yarabbim. Ne diyorsun kardeşim? Un at paypon ne? Un at. Kime atayım? Dealers. Dealers. Dealers kim lan? Abla. Götüne sokarım. Tövbe estağfurullah. Oğlum.
Kola ver bana bir tane, kendime geleyim ya. Lok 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 lok. Okey. Çöpten lan çöpümü yüzüne atarım. Lan oğlum. Hay deme. Bak bir tane şaka yapayım sana. Seyretme lan beni. Seyretme. Ya ooo. Saklan. Nerede beni bulamazlar zaten. Saklanacağım. Beyinsiz karı ya. Hayır, beni paramla yakalayamazsınız. Kaçamam. Kaçmam lazım. Tüm paramı alacaklar ya, yapmayın. Aa, yapmayın. Yapmayın, yapmayın. Kader mahkum olmak istemiyorum. Ya dayı sen de bir arama ama. Ya. Yeter. Bırakın lan peşimi. <laughs> Yapmayın lan. Yapmayın. Ya. Ölmek istemiyorum. Ya ölmeyeceğim de tabii ki ama paramı alacaklar ya. Ya zengin fakir ne anlar ki ya. Ya 2 saattir kaçıyorum ha. Yolun sonu bir yere varamadım yemin ederim. Ya hala götümdeler ya. Ne zaman bırakacaksınız?
Şimdi bırak. Ya ananı! Kaçarım ki. Allah benim 190 TL'mi ne alırsınız? Alamazsınız. Oha, iki araba geliyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Peşimi bırak. <laughs> Wanted diyor, vur Ali diyor. Lan oha, vuruyorlar. Deli bunlar. Vatandaşı öldürüyorlar. Bırakın artık peşimi. Peşlemeyin beni. Evet. Hayır ya, bırakın lan peşimi. Aa! Ölmek istemiyorum. Yaralandım. 2 saatim benim bunlarla kovalamaktan geçti ya.
Beni öldürür. Ha. Bacım neden polis aradın sen ya? 2 saattir götümdeler ha. Bismillah. Allah'ım sana şükürler olsun. Ben şimdi onu gidip öldürmezsem. Ben şimdi onu gidip öldürmezsem. Bir tane oda istedim senden. Oçe. Oç. Hadi bak. Hay deme lan bana. Bana bak, buna tutarım kafanı. Buna tutarım kafanı. Ha oğlum bak beni sinirlendirme. 74 TL ev veriyorsan ver artık. Bıktım amına koyayım. Dede. Dede diyorum adama ya. Enter. Öf, öf. Neyse. Arkadaşlar, birinci bölümün burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşmek üzere. Bay bay. 10 dakika çektim kesin.